Kuzey?
Güney. Gelmedi mi daha?
Yok.
Ne oldu?
Kuzey'i askere almamışlar.
Ya.
Askerliğe elverişli değildir diye rapor vermişler.
Hadi ya. Mahvolmuştur şimdi.
Hem de nasıl? Midesi yüzünden.
Benim yüzümden.
Deme öyle.
Tabii ki benim yüzümden.
Güney.
Anne! Bu onun için ne demek biliyor musun sen? Ha? En büyük hayaliydi asker olmak. Hayatta istediği tek şeydi.
Bizim suçumuz değil. Senin suçun değil.
Biz gönderdik onu hapishaneye. Benim yerime ceza çekerken başına ne geldiyse geldi.
Orada da rahat durmadığı için oldu olanlar. Orada da başını derde soktuğu için uzadı cezası. İçeri girmeseydi de başına gelecekti bunlar. Rahat duracak mıydı zannediyorsun? Serseriliğe devam edecekti.
Askeri okul sınavlarına girecekti.
Kazanamayacaktı ki yine. İte kaka okuyordu zaten.
Allah kahretsin. O kazayı yapmasaydı.
Sarhoş sarhoş o oturacaktı direksiyonda. Yine olacaktı o kaza.
Anne! Kendini kandırma. Bizim yüzümüzden mahvoldu çocuğun hayatı.
Ne diyorum sana? Hapse girmeseydi bir şey olacağı yoktu ondan. O da benim çocuğum. Kötü olmasını ister miyim? Ama o böyle biri. Ben onu böyle kabul ettim. Ama sen başkasın Güney. Eğer içeriye sen girseydin, geleceğini ziyan edecektin. Kendininkiyle beraber benim bütün umutlarımı da dört duvar arasına hapsedecektin. Şimdi artık senin yüzünden benim yüzümden demenin
En az 3 ders boş geçer.
Ya kralım diyorsun yani.
Yok canım. Yani provaya gireriz işte.
Ya kralım ne olur. Bak buraya taşınalı 5 ay oldu, hala ortalığı bilmiyorum doğru dürüst. Hem hava da güzel, gezdirsin beni.
Ben seni okuldan sonra gezdiririm Cemre'cim, tamam mı?
Üf, tamam Güney. Bugün kantinde bana Mert ne dedi biliyor musun? Sen Güney'le çıkıyor musun dedi.
Ha. Sen ne dedin?
Hayır dedim.
Ama artık çıktığımızı söyleyebilirsin. Yani dün geceden beri. Çıkıyoruz değil mi?
Evet ama kimseye söylemeyelim.
Niye? Ben herkese söylemek istiyorum.
Hayır söyleme lütfen. Bak Kuzey'e bile, tamam mı? Şimdi bir sürü laf ederler, dalga geçerler, rahat vermezler. Hem zamanı gelince herkes öğrenir nasıl olsa. Tamam mı?
İyi, tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben dün geceden beri gülümsemelerime engel olamıyorum. Yine öpmek istiyorum seni.
Son 3 dersi kıralım işte. Sandal tutalım.
İyi ama Kuzey geliyor, sonra konuşalım mı?
Tamam. Ama bak tutalım sandal, tamam mı? Hem bütün gün beraber oluruz.
Tamam canım, öptüm.
Ben de seni.
Kimle konuşuyorsun?
Hiç. Sen nereye?
Benim işim var, dışarı çıkacağım. Lafı değiştirme, kimle konuşuyorsun lan?
Ya tanımazsın.
Şşş lan. Lan sen Sema ile konuşuyorsun değil mi?
Üf saçmalama be.
1500. kere ayrılıp barıştınız, bana söylemiyorsun çünkü seninle dalga geçerim diye değil mi?
Sen nereye çıkıyorsun? Şşt! Nereye çıkıyorsun? Otur oturduğun yerde. Kuzey dışarı çıkmak yok diyorum.
Salak Güney ilkokul aşkıyla evlenecek.
Kuzey bir dinlesene beni ya.
Salak Güney ilkokul aşkıyla evlenecek. Salak Güney ilk gördüğü kızla evlenecek.
Dışarı, bak dışarı çıkmak yok.
Çıkmam lazım. Akşam Haluk abinin garajında çok sıkı maç var. Bam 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 bam. Çok güzel bahis var oğlum.
Manyaklaşma oğlum, manyak mısın lan? Geçen gece yüzünden cezalısın zaten. Babam gebertir seni.
Oğlum geleneksel çarşamba etkinliklerinden sonra babam aşağı muhtemelen sarhoş gelmiştir. Fosur fosur uyuyordur yani.
Annesinin üzerine de yemin etti ama eğer bir daha böyle bir şey olursa askeri okul sınavlarına göndermeyecek seni.
Sevgili abicim, sen bik bik etmezsen kimsenin ruhu duymaz.
Çıkmak yok. Ya oğlum bak Kuzey, annem çok üzülüyor ne olur.
Doğru söylüyorsun Güney. Ben de onun için çok üzülüyorum.
Ha?
Hem kulaklarını hem burnunu kapatıp nasıl uyuyor ben böyle bir şey.
Çıkmak yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.